Bunda ortaya gitmemiş bu oklar. Helal olsun. Sen var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Hypixel'in tıpatıp aynısı olan Skywars oynayacağız. Gördüğünüz gibi şuradan Insane on Insane oyun verdik. Video Target no. Target no. Şimdi kanal adı ne diye soracaklar. Yazamayınca da diyecekler ki sahte Y T. Ben target atmasınlar diye söyledim. Atarlarsa da artık kendileri bilir. Çok büyük ayıp ederler. Tamamdır. Evet, kazansam da kazanmasam da video yapacağım her zaman gibi. Ben şu zıt hep aynı şeyi yapanlardan değilim. Sende de solumda da ne yapacağımı bilemiyorum. Ben arayı aldım, şimdi biliyorsunuz değil mi? Böyle mi olduk ha? Ya bakın değil mi? Bakın. Adam kafaya taktı mı öldürüyor. Bak bu map güzel aslında. Burada bir taktik, ben taktik yapabilirim. Ben burayı seviyorum. Arkadaşlar İsmet Legen Legan Pick'in diye bloklar niye böyle farklı diye soracak olursanız arkadaşlar. Legan Pick benim bilgisayarım o kadar kötü ki Legend Pack'i bile kaldırmıyordu. Ben de Legend Pack'i bile kaldırmayınca düz bloklar ekledim oyuna. Ama itemlerini sevdiğim için direkt düz bloklarla devam ettim. Yoksa ben başka pek kullanmasını da bilirdim. Evet, bu ne iksiri? Zehir güzel. Evet bakalım. Of be. Tamamdır. Gören sancak oyun garanti. Bunu yenileme zehir. Birinci slottaki zehir, ikinci slottaki yenileme. Yani şu anda efsane kılıcımız var. Craft Rise. Benim Craft Rise'da çekmem sebebi şuydu arkadaşlar. Bir türlü bu server Skywars'ta olmuyordu ama artık okullar tatil oldu. Skywars'ta dolar umuduyla çekmeye çalışacağım.
Evet. Selamünaleyküm. Burada bir reis gördüm ben. İyiye benziyor reis. Reis'de bir P V P geleceği var. Şu reis vallahi iyi oynuyor. Alamadık. Arkadan biri aldı sanırım. Neyse, sıkıntı yok. Eğleneceğiz. Arkadaşlar bu videoya yüksek bir like gelirse bir tane challenge yapacağım. Troll challenge yapacağım. Merdiven trolü. Ama deli bir like lazım. Merdiven trolü için. Evet. Of, on kişi full oda doldu. Zor olacak. Daha demin ben daha hiçbir şey kimseyi öldürmedim arkadaşlar. Direkt oyunu kazandım. Direkt şöyle alt kattan. Ama şu sandıkların görünümünü düzeltemedim ya. Default oldular. Evet, bari yukarı çıkalım. Mesela e, büyü basma challenge yapabiliriz yani eğer bu videoya güzel bir yenileme, yenileme ateşle yapalım. Tamam. Şunu ikiye al abisin. Şu an ortaya giden var ya, yüzde yüz oyunu kazandı. Gerçek insan çok güzel arkadaşlar çünkü Hypixel tıpatıp aynısı. Oynamada yanında yat. Altta da verimlilikmiş ha. Clean up atsak mı? Tamam tamam. Clean up please. Clean up. Öyle bir hack yok arkadaşlar. Öyle bir hack yok. Varsa da ben görmedim cidden. Hiç hayatımda öyle bir hack görmedim. Hypixel'in ünlü map gelse var ya çok böyle iyi oynayacağım. Hypixel'in ünlü map. Şöyle bir yazalım. Target atmamaları için en azından bir neden olur. Bak şimdi kit zırh çıkmıyor. İkinci sandıktan çıkıyor. İnsan harbi insan dışı. Bu map'i hiç sevmiyorum ya. İnsanlar birbirine çok yakın oluyor. Bu ne ikisi ateşli. Hep yanımda duran adam zırhsız çıkıyor ya. Çok gıcık bir şey. Şu adama bir select deriz.
Ne oluyor lan? Bakın. Tövbe tövbe. Hıyarlamasına daldı. Sera oyuna katıldı. Sera da bir arkadaşım. Daha önceden tanıyorum. Önce P S ya. Arkadaşlar bu videoya like gelirse e, troll videosu yapacağım. Troll videosuna like gelirse mousecam yapacağım. Böyle acayip zor olacak ama yapacağız artık. Arkadaşımdan Bluetooth olayını falan öğreniyorum ben. Ben ya, Bluetooth sadece telefondan telefona aktarmayı biliyorum Bluetooth'ta. Hayda. Zırhsız çıktık ya. Yazıktır, günahtır. Adam adım atayım da adam ürküp çıksın. Ana. Üstüne başına bir şeyler giy. Şuradaki adam da target'ta. Tam üstüne. Ana. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Atladık. Çok gıcık ama ya. Tam adamı öldüreceğim ya. Sıkıyorlar. Evet. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet. Bu sefer bir şeyler deneyeceğiz bakalım. üç bir güç bir. Süper kötü eşyalar geldi. Biraz zırhımız hıyar, hıyar gibi oldu.
Şu arkadaş, şu arkadaşı da Katniss atmak hayalim. Katniss. At ne oluyor la? Hayırdır koçum? Sen bir Blaze'im adamım. Senin de icabına bakacağız. Bak o bizim Sero. Halleymiş. Adam artık nasıl bir Halley yokluğundan ismini Halley koymuş. Evet, sıktık valla. Bir de yaptık mı? Sero, Sero'yu orada bir Sero. Ne oldu? Ben öldüm ama Sero'yu da öldürdük. Gıcıklık yaptı. Bu kim bu? Fantastik Baran. Bunlar Sero mu lan? Oo, Sero! Ender bulursam onu atacağım, şaplaklayacağım, ondan sonra geri adama geçeceğim. Ama önce şapka, şaplatacağım. İnşallah Ender çıkar da şunu bir tokatlarım. Şöyle dokuza al. Buna ne gerek var ya? Yalnız iğrenç eşyalar çıktı. Bu demir set ne ya? İnsanlar full iron set oluyor. Biz demir seti zar zor oluyoruz. Vay be. Dünyanın adaleti bu be. Sero. Sero ortada. Ben de ortaya gideyim en iyisi. Evet, vallahi enderimiz de var. Bir de zırhımız kötü. Zırhım kötü diye güvenmiyorum ya.
altmış dört de okum var ama. Gitsem mi acaba? Ya konuşana kadar gitti. Sera ölmüş gol abi. Bir kep falan olsaydı keşke. Dur bari biri olsun öyle atayım. Oh, dünya varmış, rahatladım ha. Nasıl ya? Hayır. Ama çok iyi oynuyordum ya. Tam kazanacaktım. Ender boşa gitti. Neyse arkadaşlar, bir el kazanmış sayın siz. Şimdi bari bu alalım. Direkt Ender'e Sero. Sero. Bu ne lan? Bayeren. Deren. Sero. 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 Aa bak Sero, Sero, Sero. Bunlar Sero. Ama şu uyuz heriften nefret ediyorum. Direkt blok kitini almış, direkt ortaya rushlıyor ya. Tam gıcık. Bana da hiç zırh çıkmadı ya. Bu daha bir gıcık. Neyse abi okumuz var. Şu adam bir dürtük. Olmadı zehirli falan bir altlar karıştırırız. Benim şimdi aşağıdan yukarıdan bir velet kesmem lazım. Şu adam bir gitsin. Tamam, rahatladım ya ben şimdi. Şu adamı da yollayabilirsem. O arkadaşı da yolladık. Bari giderken saydırmayın be kardeşim. İki kişiyi aldık. Güzel. Hazır buradayken belki bir haltlar çıkar chestlerden. Hadi abisinin. O. Lan bari don çıksın ya. Acaba ortaya mı gitsem? Clean up. Clean up reis ne yapıyor oğlum? Sen de adam ol ha.
Attın mı? At, at, İnşallah atmışımdır ya. Ben kim öldürdü? Bayaran öldürdü. Vallahi atmışım ya. Bayaran kazanmaz inşallah. Ya Bayaran yo dur. Şu an the bilmem ne daha üstün. Bayaran kazandı. Helal olsun diyelim. İzlemek istemiyorum. Kaldıramam. Evet, bu da son el. Bu da son el arkadaşlar. Bakalım bu sefer belki bir intro verebiliriz. Aleykümselam. Şu an rastgele yazdım. Üç demişti. Bari ha kılıç tamam. Şimdi kılıç çıkmaz ha. Ana kılıç da çıktı.
Evet.
Arkadaşlar ya. Baskın yedim. Erdem Erdoğdu. O Erdem Erdoğdu mu? Erdem abi. Erdem abi. Erdem abi, Erdem abi. Bakayım gerçekten o onun skin'i mi? Onun skin'i nasıl kapşonlu bir şeydi. Gerçekten olsa ve gerçekten şu an oyunu o kazanırsa onun olduğuna inanacağım. Erdem abi bu senin skin değil de. Yalnız Erdem abi ya. Gerçekten o olmayabilir. Bazen başkaları fake hesaptan giriyor. Ben izleyeceğim ama.
Gel oğlum.
Hadi Erdem abi. O, bu birinci olacak ha. Bak demin birinci olan da yendi. Devren Akkos. İşte yener şimdi dur.
Ya Kur'an-ı Kerim.
Nerede bakayım? Şimdi ortaya gitmemiş bu oklar. Helal olsun.
Sen ama doğru. Hocam abi Erdem Erdoğdu dedi. Çok çek. Tekrar geç süper. YouTuber yazdık da tak tak adam girmiş server'a ya. Arkadaşlar muhteşem. Bu kısmı başa koyacağım. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere, bay bay.